Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere TK ile reklamsız bir hosting var. <clears throat> Bir site açacağız. Şimdi ilk olarak bir Hostinger hesabımız olmalı. Hostinger.web.tr arkadaşlar. İlk başa çıkan web hosting. Buraya hesap oluşturun diyoruz. Hesap açın. Facebook'la direkt kayıt olabilirsiniz. İsterseniz Google'la. Ben bir hemen Outlook açalım. Burada vardı ama neyse. Hemen açılsa iyi olacak. Çünkü YouTube'dan bir bildirim yedik. 6 ay sonra kapanacak. 15 dakikadan uzun videolar 6 ay boyunca atamayacağız. O yüzden 15 dakikayı geçen videoları part part atacağız. Yani umarım 6 aydan erken açılır. Şimdi hesabı hemen açalım. Siz kafanıza göre aç. Zaten buralar atsak da bir şey demiyor. Bakalım yine bir e-posta al. TeknoCity almışız da. TeknoCity 61 alayım arkadaşlar ben. Veya TeknoCity TV alalım. Evet, alınmamış. Şunu kopyalayalım arkadaşlar. Orada üye olurken lazım olacak. Buraları ben kafama göre atıyorum. Erkek. Bunu biraz büyük yapalım. Numarayı atıyorum arkadaşlar. Yani gerçek bir şey değil. Evet. Üye olduk galiba. Bakayım kaç dakikamız daha var. Daha 2 dakika olmuş, evet. Tamamdır. Şimdi isminiz diyor. TeknoCity yazıyorum. Siz kendinize göre yapın. Tablo aşağı geçtik. Parolayı da böyle rastgele bir şeyler yapacağım. R5GI2 kabul ediyoruz ve hesabı oluşturalım. Hostinger hesabımızı oluşturuyoruz.
Evet, hesabımız oluştu ama şimdi onaylamamız gerekiyor. İnşallah e-posta gelir. Bu yine ne yaptı? Şuraya tekrar outlook.com dedi. Evet, gelmiş müşteri kayıt onayı arkadaşlar. Müşteri kayıt onayını yapalım biz ilk. Evet, girse güzel olacak. Tıkladık, hala bekliyoruz. Videoyu durdurayım zaman geçmesin. Veya evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi kayıt olduğunuz için teşekkürler. Buna tıklıyoruz. Aktifleştirmemiz lazım hesabımızı. Yoksa alan adımızı buraya kaydedemiyoruz. Evet, sanırım oldu. Şimdi burada duralım arkadaşlar. Buradan dot.tk'ya gidelim. Evet. <clears throat> Bedava TK alan adı. Siz istediğinizi alacaksınız. Buraya ne yazarsanız, mesela Halit yazarsam halit.tk olur. Şimdi ben TeknoCity dersleri adında bir alacağım. Evet, aşağıdaki alan adı uygun olduğu için devam etti. Şimdi yeni hosting'e ücretsiz sipariş ver. İsterseniz premium alabilirsiniz. Bunların tabi farkı var. Limitsiz disk alanı, e-posta limitsiz falan. Burada daha üst seviyeler de var. Ama bu yetiyor bize. <clears throat> İki e-posta sunucusu geliyor. MySQL, PHP. Burada alt alan adını işaretleyin. Alt alan adı olmayacak. Alan adı. Buraya tabi TeknoCity dersleri.tk şifremizi oluşturalım. Buraya yazdığımız şifre FTP şifremiz de oluyor. Evet, TeknoCity dersleri.tk arkadaşlar. Ben robot değilim. Dondurma içeren.
Evet, siparişi verdik. Şimdi son aşamaydı bura. Bu alan adını kaydedeceğiz şimdi birazdan. Alan adlarına, pardon, hosting'e gelecek. Evet, yüklendi. Şimdi kurulum bekleniyor. Kurduk. Şimdi yönet diyoruz buna. Ve Outlook'a bir mail gelecek. Diyor ki ücretsiz hesap aktifleştirildi. Bunun içine giriyoruz arkadaşlar. Bunun içinde giriş bilgilerimiz yazıyor. Şifremiz falan yazıyor. Gireceğimiz yer. Şimdi arkadaşlar name server var. Bunu kopyalayalım. Name server ns1.hostingerweb.tk, pardon tr. Bunu DNS kullan diyoruz burada. Size özel DNS sunucu adı. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra yanındaki IP adresi, bunu da IP adresinin başındakini yazıyoruz. Sonra diğerini alıyoruz. Bazı alan adlar arkadaşlar 4 name server ister. Fakat .tk iki tane istemiş. Evet, bunu da kopyaladık. Tamamdır, ben 3 ayda kalsın. Gerek yok fazla. 12 aya kadar alabiliyorsunuz. GAOQV kayıt ol diyoruz. Şimdi Facebook'ta girseniz daha sağlıklı oluyor arkadaşlar. Windows Live bazen kabul etmiyor, bir deneyeyim. Evet diyelim. Buna kabul edeceğiz. Evet, inşallah olmuştur. Evet, kabul etmedi. Şu bir e-posta daha geldi. Mail, Skype. <clears throat> Tekrar girelim bir şu IP adreslerini yazalım. En sağlıklısı arkadaşlar Facebook hesabınıza giriş yapın. Diğerlerini kabul etmiyor. Şimdi ben Facebook'a gir şey yapayım.
Üye olacağım. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Facebook'a üye olup Facebook ile giriş yapacağız. Siz kendi Facebook'unuza girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, üye oldum. Ali Ayşe adında ve açtım. Aslında TeknoCity denedim, olmadı. Kendi adınızı kullanmanız gerekir dedi. Şimdi bu alana giriyoruz. Tekrardan G S R G A O Q ve Facebook'u tıklıyoruz buradan. Bekliyoruz biraz. Şimdi onay isteği gelecek. Şifrenizi girmeniz gerekiyor diye. Bazen direkt onay gelir. Şifreye girmek ister tabi. Facebook'un güvenlik için ben girdim. Şifreyi ne yapmıştık lan? Bir videoyu durdurayım. Buradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şifreyi şimdi gireyim. Devam diyoruz. Evet, böyle bir şey geliyor. Erişebilecek herkes açık. Bunu tamam diyoruz. Ve bizi kendi sayfasına yönlendirecek şimdi. Alan adını kaydedecek. <clears throat> Evet. Alanınızı kaydettiğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkürler diyor. Şimdi kaydettik. Arkadaşlar bu 3 ay boyunca, yani siz şu an biz 29'unda aldık. 29'un 6'sı. 3 ay sonra şey gelin, yani Eylül'de tekrar yenilemek için my.tk'ya giriş yapın ve hesabınızı yenileyin. Yoksa kapanır. Şimdi bakalım, hemen bazen aktif oluyor. Evet. Hostinger hesabınız oluşturdu arkadaşlar. 11 dakika, daha 4 dakikamız var. Şimdi oluşturdu arkadaşlar. Burada kullanıcı adı, bir FTP programı indirebilirsiniz. Benim önerdiğim FileZilla ve CTF yazayım. CFTP full yazarsanız zaten ilk başa çıkar. FileZilla var bir de arkadaşlar. Bunların ikisi güzeldir FTP programları. Bu kullanıcı adınız FTP kullanıcısı. Bu şifreniz kendi girdiğiniz ilk başta. Buradan e-posta adresi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir şey göstereyim. Bize mesela bakalım. Gelsin. Bizim şeyimiz teknocitydersleri.tk. Mesela iletişim. Buraya şifre yazıyorsunuz. İletişim@teknocitydersleri.tk. Şimdi arkadaşlar evet bu kadar.
Şeyi de göstereyim arkadaşlar. İşte FTP full. Ben genelde bunu kullanıyorum. FileZilla bazen hata veriyor bende. <clears throat> Tabi ama FileZilla bundan daha iyidir. İlk başta çıktı zaten. <clears throat> Evet, şu en sondaki iyidir. Hızlı link. Arkadaşlar şu en sondakine tıklıyoruz. Sakın reklamlara tıklamayın. Yandex'ten, evet. Ben size direkt bunun linkini veririm. Yandex'in linkini. Ya da siz girip tekrar bakarsınız. Evet arkadaşlar, bu kadar. Yani bir Facebook hesabı bile açın .tk'yı. Aksi takdirde hata veriyor. Şimdi son kez girelim açtığımız siteye. Evet. Gördüğünüz gibi yüklendi. FTP kullanarak bunu silerseniz bu ekranda gider. Evet arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Daha yeni videolar görmek için lütfen kanalımıza abone olalım. Arkadaşlarımıza önerelim. Herkese iyi günler.